Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yemin hakkında ikinci konumuz, şunu yaparsam Allah canımı kafir olarak alsın veya yapmazsam Allah canımı kafir olarak alsın diye yapılan bir yeminin hükmü nedir? Hanefî mezhebine göre bu tür sözler yemin ötesinde insana vebal getirir. Bununla beraber bu bir yemin olarak da değerlendirilmiştir. Yani İslam'da şu an dört büyük kural vardır. Edille-i şeriye denilen dört büyük hüküm, yani bakılması gereken en büyük hususlardan biri edille-i şeriyede nedir? Temel olan, ilk olan Kur'an-ı Kerim. Eğer Kur'an-ı Kerim'de bir konu hakkında bir şey bulunamazsa Kur'an, sünnet, icma, kıyas, bu dördüne bakılır. Bu yüzden Müslümanlar bazı konuları gerçekten iyi araştırması ve gerçekten bazı şeylerde böyle ani, alel acele şekilde bazı yeminleri yapmamaları, yani yapmamamız daha doğrusu daha güzel olur. Çünkü bu tür bazı şeyler bize vebal getirir, bizi sıkıntıya sokar. Allah muhafaza etsin. Bizlerin gayesi şu dünyadan ahirete iman ile göç eylemek. Eğer bu tür şeylerde bazen istemeyerek, araştırmadan, bilinçsizce ve ilimsizce böyle hırsla, sinirle yaptığımız bazı şeyler bizi felakete götürür. Allah muhafaza etsin, imansız da ölmeye sebep olabilir. Bu sebeple bir kimse şöyle yaparım, yaparsam kafir olayım, Yahudi veya Hristiyan olayım, Allah'ın kulu, peygamberin ümmeti olmayayım, Allah ruhumu imansız olarak alsın şeklinde yemin ederek eğer etse bu şahsın niyetine bakılır. Niyeti gerçekten Müslümandan çıkmaksa şayet bunları sırf yemin olsun diye veya inancının iddiasına kuvvet etmek için söylemişse bu bir yemin olur. Kefaret vermesi, ayrıca tövbe ve istiğfar etmesi gerekir. Yani bu kişi dinden çıkmak kastıyla bunu yaptıysa dinden çıkmış olur ve yapmış olduğu bütün amelleri silinir, iyilikleri silinir, nikahı bozulur. Yani dini nikahı düşer eşiyle birlikte. Ve ne yapması gerekir? Bu kişinin güzel bir tövbe istiğfar edip dine girmesi gerek. Bakın, dine girmek çok kolay. Eşhedü en la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedin, Müslüman oldun.
Fakat çıkmak da çok kolay. Ve bu bir oyuncak değildir. Bugün canım istediğinde ben Müslümanım, dur yarın bir Hristiyan olayım, öbür gün Yahudi olayım gibi böyle şeyleri bir tarafa bırakalım. Bu din oyuncak bir din değildir. Bu din yaşanılması gereken hidayet rehberi, hidayete ulaştıran ve gerçekten salih kul olmamıza, Allah'a karşı görevlerimizi yerine getirmemizi gerektiren ve gerçekten kul olmamız gerektiren bir dindir. Din, Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleriyle, hadisleriyle devam eden ve bizi kıyamette de, mahşerde de, o büyük mahkemede de Allah'ın cennetine girmemize sebep olacak olan dinimiz İslam'dır, Kur'an-ı Kerim'dir. Yani Allah bir hidayet rehberi göndermiş, Kur'an-ı Kerim'dir. Şimdi bilim adamları televizyon icat ettiklerinde yanlarına bir küçük kitapçık koyuyorlar. Kullanım kılavuzu. Şimdi ona bakarak biz bu televizyonu ayarlıyoruz, onunla birlikte kamera alıyoruz. Kullanım kılavuzu. Herhangi bir cihazlarda, arabalarda bile kullanım kılavuzları var. Bunlarla birlikte bunları biz bazı şeyler getiriyoruz. Ancak şöyle bir durum var. Allah insanı yarattığında onu kullanmak kılavuzu küçük bir kitapçık yaratmasın mı? Yani insanın da kullanım kılavuzu, kitapçığı Kur'an-ı Kerim'dir. Şimdi bu insan gerçekten sağlıklı, düzgün, güzel bir hayat yaşamak isterse bu kitaba göre, bu kitabın şekillendirdiğine göre yaşamak zorunda. Eğer bu insan o kitabı bir tarafa bırakıp da kafasına göre yaşarsa, yani kafaya göre bir araba kullandığınızı düşünün. Şimdi normal araba kullanma, fren, gaz, debriyajı bas, öyle değil. Normalde böyle kafaya göre araba kullanırsan arabayı bozarsın, değil mi? Şimdi insan da burada kafaya göre yaşarsa hem sağlığından olur hem imanından olur. Yani bir hayvandan farkımız kalmaz ki insana Allah hayvan olarak yaratmadı. Biz eşrefi mahlukuz. Bizi hayrul beşer Allah insan, bizi insan olarak yarattı. Ve biz insan olarak yaşamak zorundayız. Eğer bu kitapçığa uymazsak biz de bir hayvanlardan farkımız kalmaz. Bu yüzden bu kitaba bakarak bu kitap üzere bazı değil tümünü aslında yaşamamız gerekir. Ancak nefsimizden ve şeytanın bize verdiği bazı vesveselerden dolayı biz nefsimize ve istek arzularımıza uyduğumuz için bazı şeylere dikkat etmiyoruz. Ancak dikkat etmemiz gereken çok önemli konular var. Yemin, işte namaz, oruç, ondan sonra haram, helal gibi ve ağzımızdan çıkan bazı sözlere de çok dikkat etmemiz gerek. Bazen insanın kaderindeki bazı şeyler, bazı kısımları insanın ağzından çıkan sözler belirler. O yüzden de araştırmamız gerek. Ve kafamıza göre bizim işimize yarayacak hocaları değil, gerçekten Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifleri gerektiği gibi anlatan, İslam'ı doğru şekilde anlatan, olması gerektiği gibi anlatan hocaları dinlemek zorundayız. Şimdi birçok profesör Hatta alim geçinen profesörler, doçent, doktorlar var. Çıkıp da işte kabir hayatını inkar eden, haşa kabir azabını inkar eden, kaderi yok diyen, Hazreti İsa'nın nübüvvetini inkar eden birçok profesörler var. Şimdi bizim cahilliğimizden istifade bu adamı milyonlarca insan izler ve gerçekten kabir hayatına işte olmadığını, kader falan bunları inkara düşer ve sapıklığa gider ve imanından olur. Bu yüzden Peygamber Efendimiz kabir azabından ve kabirin dehşetinden Allah'a sığınmış. Nice alimler 14 asırdan beri kabir azabından ve dehşetinden Allah'a sığınmışken şimdi bunlar bu Kur'an'ı anlayamamış da bu çıkıp da burada profesör, doçent, doktor dediklerimiz bunlar mı anlamış? Bu yüzden bizim dikkat etmemiz gereken konular da çok önemlidir. İmanın şartlarına riayet etmek, İslam'ın şartlarına riayet etmek, işte etrafımızda bulunan sıla-i rahim, akraba ziyaretlerine önem göstererek, harama helale dikkat ederek bazı konularda kendimizi gerçekten geliştirmek zorundayız. Bu yüzden biz cahilliğimizden dolayı kalkıp da ilim bilmez kulaktan duyma şeylerle din yaşamaya çalışıyoruz. Bu da bizi felakete götürür. Yani konumuz aslında yemin. Şimdi bu tür yeminlerde fakat bu sözü bununla kafir olacağına inanarak söylemişse bu bir yemin olmaz. Bu şahıs tövbe ve istiğfar ile imanını varsa imanını, nikahını yenilemesi gerekir. Zaten Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam nasıl yemin ettiğini bilen bir Müslüman bu şekilde uygunsuz yemin etmekten kaçınır. Yani gerçekten bunlara dikkat edersek Allah'ın izniyle iman ile ruh teslim etmeye Rabbim bizlere nasip eyler. Diğer üç mezhebe göre bu sözler yemin sayılmaz ve kefareti gerektirmez. Bilakis bu gibi sözler kullanmak haramdır. Günahtır. Allah korusun dinin dışına sürükleme riskini taşımaktadır. Dolayısıyla bu tür sözler söyleyen kimsenin tövbe ve istiğfar etmesi gerekir ve varsa nikahını da tazelemek zorunda. Ki şimdi yine hatırlatayım. Ve bu tür insanlarda bu tür şeylerde şöyle bir şey. Dinden çıktı. Allah muhafaza eylesin, Rabbim bizleri korusun. 30 yıllık ibadeti var. 30 yıllık hayrı var bu adamın. Adamın hayrı silinir. İbadetleri silinir. Kaldı ki yeniden dine girdi, Müslüman olduğu. 2 yıl sonra vefat etti. Onun geride kalan amelleri boşa gitmiş olur. Bizim burada gayemiz Allah'ın bizden istediği, Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde dediği gibi ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyurmakta. Bu yüzden gerçekten sapasağlam bir Müslüman olup Allah'a kulluk görevlerimizi ve etrafımızdaki insanlara da arkadaşlık, komşuluk görevlerimize dikkat etmemiz gerekir. Gıybet ve iftiradan, dedikodudan uzak durmaya çalışmamız gerekir. Allah'a emanet olun.